Hanımlar, beyler, Çelişkili İfadelere hoş geldiniz. Ben Alper. Bugün 6 Kasım 2021. Sisli bir İstanbul sabahından kaydediyorum bu yayını. Normalde bazı şeyler yazıp onları okuyordum size. Kayıtlarımı böyle yapıyordum. Bugün biraz daha doğaçlama gidecek sanırım. Geçtiğimiz hafta mutluluk, insanoğlunun bencilliği, aptallığı, cehalet, aslında bunlar üzerine bir şeyler yazmıştım. İzlediğim bir filmden yola çıkmıştım. Mary and Max adında bir film. Bir animasyon filmi. Avustralya'daki küçük bir kız ve Amerika'daki bir adamın mektup arkadaşlığından bahseden çok güzel bir film. İzlemenizi tavsiye ederim. Muhakkak izleyin. Bu filmin etkisiyle bir yazı yazmıştım ve onu okumayı planlıyordum aslında bu yayında. Ama geçtiğimiz hafta aldığım bir haber mutlulukla olan ilişkimi sorgulamamı ve mutluluk üzerine bu kadar da karamsar olmamam gerektiğini sanırım bana anlattı. Yine de Max'in bir düşüncesi var, filmde geçen bir düşüncesi. Beni ilk izlediğimde, ilk üniversitedeyken izlemiştim filmi. Sonra geçtiğimiz hafta eşimle birlikte tekrar izledim. İlk izlediğimde de, bu izlediğimde de çok etkilemişti beni aslında. Şöyle düşünüyor Max, İnsanlar sürekli mantıksız davranıyor diyor. Hindistan'da çocuklar açken neden yemekleri çöpe atıyorlar? Madem oksijene bu kadar ihtiyaç var, niye yağmur ormanlarını kesiyorlar? Asla zamanında gelmedikleri halde otobüs zaman çizelgelerini niye yapıyorlar? Max en sevdiği fizikçinin sözüne aynen katılıyor. Sadece iki şey sonsuzdur. Evren ve insanoğlunun aptallığı.
Bu düşünce üzerine aslında ben de bu hafta konuşmayı planlıyordum ama dediğim gibi aldığım haber biraz sorgulamama sebep oldu. Biraz da onun mutluluğunu yaşamak istedim. Bu haberi sizinle bugün paylaşmayacağım. Zaten öğrenmesi gerekenler öğrendiler şu anda. Ben sadece ne hissettiğimi anlatmak istiyorum. Yaşadığım his çok acayip çünkü. Bir yandan ayaklarım yere basmıyor. Sanki bir zeminde değilmişim gibi, boşlukta süzülüyormuşum gibi hissediyorum. Bir yandan içimde yeni belirsizlikler oluşuyor gibi. Bir yandan da uzun zamandır amaçladığım, uzun zamandır hedeflediğim bir amaca ulaşmışım gibi hissediyorum ama sanki bu uzun süredir yaptığım çalışmanın hiçbir anlamı kalmamış gibi de hissediyorum bir yandan. Çok tuhaf bir duygu içerisindeyim. Neyse işte bu haber benim mutlulukla olan ilişkimi dediğim gibi tekrar sorgulamamı sağladı. Ve bugün sadece ne hissettiğimi söylemek istedim. Aldığım bu haber için teşekkür etmem gereken bazı insanlar var. Ama onu haberi sizinle paylaştığım bölümde yapacağım. Çünkü teşekkürü gerçekten hak eden insanlar var. Onları es geçemem. Neyse, bugünlük bu kadar yeter sanırım.